Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda tatilinizi kabusa çeviren güneş yanığına ne iyi gelir, evde hangi yöntemlerle güneş yanığıyla baş edebiliriz ya da hangi dermokozmetik ve kozmetik ürünler güneş yanığının ağrısını en iyi şekilde giderir ve en hızlı şekilde güneş yanığının iyileşmesini sağlar. Size bunlardan bahsetmek istiyorum. Videoya geçmeden önce bu tarz içerikleri daha fazla üretebilmem için beni teşvik etmek isterseniz kanalıma abone olup videolarımı beğenebilirsiniz. Bunun için her birinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Özellikle bayram tatillerinin uzun olması bizim de doya doya tatil yapabilmemiz anlamına geliyor. Çoğunlukla Ege ve Akdeniz sahillerine e, neredeyse e, nüfusu ona hatta on beşe katlayacak yoğunlukta tatilci geliyor. Bu da demek oluyor ki pek çok kişi e, şehir merkezinde hiç bu kadar güneş görmezken neredeyse yarı çıplak güneşlenerek e, belki bilinçli belki bilinçsizce e, güneş yanıklarına maruz kalıyor. E, güneş kremi kullananların birçoğu da bu şekilde güneş yanığına maruz kalabiliyor. Ama güneş kremini kullanmayı unutan kişilerin kullanmayı unuttukları bölgelerinde ciddi derecede yanıklar, ağrılar ve sızılar oluyor. Bunun için evde neler yapabiliriz? Ee, önce onlardan bahsedeceğim. Sonrasında da güneş yanığına iyi gelen e, kozmetik ürünlerden bahsetmek istiyorum. Güneş yanığı denildiğinde akla ilk gelen yöntem her ne kadar yoğurt olsa da bu hiçbir e, uzman tarafından tavsiye edilmiyor. Lütfen güneş yanığınıza hiçbir şekilde e, yoğurt uygulamayın. E, bu cildinize yarardan çok zarar verecek. E, bu yüzden e, bunu videonun en başında söyleyeyim. Okuyacağınız hiçbir yazıda veya dinleyeceğiniz e, hiçbir sözlü makalede veya videoda e, verilen tavsiyeler arasında yoğurt varsa kesinlikle kulağınıza tıkayın ve mümkünse e, okumayı ve dinlemeyi veya izlemeyi bırakın. E, bunun dışında ilk akla gelen olmazsa olmaz ve e, neredeyse yüzde doksana kadar rahatlama sağlayan e, bitkisel çözüm yüzde yüz aloe vera'dır. E, konu güneş yanığı olduğu zaman e, krem önerileri akla gelirken aynı zamanda e, aloe vera jeli de akla geliyor. Zaten e, güneş yanığını önleyebilmek amaçlı güneş kreminin satıldığı yerlerde aloe vera jeli de satılıyor. Bunu dilerseniz paketli kozmetik ürünlerden, dilerseniz de bizzat bitkinin kendi yaprağından e, kullanabilirsiniz. Çünkü zaten içerikleri hemen hemen aynı. Paketli ürünlerde yüzde doksan yüzde doksan beşe kadar doğal içerik oluyor. Ama ben yüzde yüz doğalını kullanmak istiyorum derseniz bulunduğunuz yerlerde, özellikle Ege'de ve Akdeniz'de zaten adım başı görebilirsiniz aloe vera jelini. Herhangi bir e, evden de isteyebilirsiniz. Zaten kendi kendine çok hızlı büyüyen bir bitki olduğu için e, herkes size zaten gönüllü verecektir.
Hem cildinizi nemlendirir, hem yatıştırır, hem de tatil boyunca e, çantanızda olmasını isteyeceğiniz bitkilerden bir tanesidir. Dilerseniz yanık bölgeye aloe vera jeli uygulayabilirsiniz veya aloe vera jelini dolapta bekleterek soğuk halinden de faydalanabilirsiniz. Her iki hali de e, işinize yarayacaktır. Ben doğalını kullanmanızdan yanayım. Doğalını kullanmanız cildinize hiçbir şekilde e, hassasiyet yaratmayacağı için e, bir alerjik reaksiyonla da uğraşmak durumunda kalmazsınız. Aloe vera jelinin doğalını kullanmanızı tavsiye ediyorum. E, aloe vera jeli tek çare midir? Hayır, aloe vera jeli tek çare değildir. E, Silverdin krem e, hem güneş yanıklarında hem de diğer yanıkların tedavisinde kullanılan oldukça etkili ilaçlardan bir tanesidir. Yanan bölgeye Silverdin kremi ince bir tabaka halinde uygulamanız halinde e, iyileşme sürecini hızlandırabilirsiniz ve e, yanık hissiyatından da hızlı bir süre içerisinde kurtulabilirsiniz. Yine aynı şekilde ilaçlardan e, bahsetmek istiyorum. Stilex, e, uygulayacağınız bölgenin hafifçe uyuşmasını sağlarken acı hissini ve kaşıntıyı da azaltır. Bunun yanı sıra böcek ısırmaları ve böcek sokmalarına karşı da oldukça etkilidir. Güneş yanıkları için de kullanılabilir. E, güneş yanıkları için de doktorlar tarafından tavsiye edilen ilaçlardan bir tanesidir. E, Hametan pişik ve kaşıntı gibi şikayetlerde kullanılıyor olsa da doktorlar çoğunlukla güneş yanığı için de reçete edebiliyor bu kremi. Bunun dışında Bepanthen e, pek çok e, kozmetik marketlerde ve hatta yerel marketlerde dahi satılabilen e, yanık tedavisinde kullanılan e, nemlendirici etkili kremlerden bir tanesidir. Acıyı da hafifleter, hafifleterek e, bu bölgenin hızlı bir şekilde e, iyileşmesini ve etkili bir sonuç almanıza e, fayda sağlayacaktır. E, bu, bu sırada güneş yağını e, kullanmayı bırakmanızı tavsiye ediyorum. En azından bir iki gün kadar güneş yağı kullanmazsanız vücudunuza güneş ışınlarını direkt olarak çekmemiş olursunuz. Bu çok etkili olacaktır. E, bir de e, diğer kozmetik ürünlerden bahsetmek istiyorum. Ee, özellikle ülkemizde yeni yeni satılmaya başlayan Mario Badescu'nun e, Facial Spray, e, içerisinde aloe vera bulunan e, spreyinden de bahsetmek istiyorum. Güneş yanıklarında cildinizi her an nemli tutmanız çok önemli olduğu için aloe vera içeriğiyle birlikte Mario Badescu'nun bu spreyi de cildiniz için oldukça e, faydalı olacaktır. Yine aynı şekilde La Roche-Posay'in de e, After Sun Face and Body Gel diye geçen ürünü hem parfümsüz hem de hafif formüllü olması dolayısıyla e, herkesin kullanmasına uygun. E, güneşte temas eden cildinizdeki hassasiyeti, hasarı ve nem bariyerinin düşmesini engeller, soyulmaları engelleyerek bronzluğunuzu hem uzun süre korumanızı sağlarken hem de jel formülü sayesinde cildinizi rahatlatır ve e, güneş yanığının etkisini e, minimize etmenizde yardımcı olur. E, SkinCeuticals'ın e, maskesi de yine oldukça etkilidir.
Her ne kadar diğer ürünlere nazaran birazcık daha pahalı olsa da e, hyaluronik asit sayesinde yatıştırıcı etkiye sahiptir ve bitkisel özleri sayesinde de cildinizde hassasiyet oluşturmadan e, cildinizdeki güneş yanığının giderilmesini ve acının e, daha az hissedilmesini sağlar. Yine CeraVe'nin e, nemlendirici kremi de e, özellikle serin bir şekilde kullanırsanız eğer e, yanık hissiyatını azaltır ve cildinizin daha fazla nem tutmasını sağlayarak güneş yanığınızın kısa süre içerisinde e, giderilmesinde yardımcı olur. E, son zamanlarda termal spreyler de, termal su spreyleri de e, oldukça kullanılıyor. E, zaten sprey formda olduğu için e, hem yatıştırıcı hem de yumuşatıcı etkiye sahip. Cildinizin soyulmasını önlerken e, güneşin bıraktığı o yanık hissi, e, ağrılı e, sıcaklık hissini de hafifletir. E, önerebileceğim şeyler arasında yine e, termal sularda. E, bunun dışında pek çok after sun e, jel ve krem bulunmakta. E, hemen hemen her markanın var. E, marketlerde, hatta e, Ege ve Akdeniz kıyılarında bakkallarda dahi satılıyor. E, mutlaka e, after sun jelleri ve kremleri kullanmayı ihmal etmeyin. E, bir de son zamanlarda dikkatimi çeken şeylerden bir tanesi bio oil. E, pek çok sitede e, sanki güneş sonrası ürünüymüş gibi gösterilmeye çalışılsa da ben kesinlikle buna katılmıyorum. E, bio oil'i pek çok kişi bronzlaştırıcı etkisi için de kullanıyor. E, bronzlaştırıcı etkiye sahip bir ürün, özellikle yağ formunda bir ürünün e, güneş yanığına iyi gelme ihtimalinin olduğunu ben düşünmüyorum. Siz daha çok e, cildinizi nemlendirebilecek ve serin tutabilecek e, alternatiflere yönelirseniz sizin için çok daha iyi olacaktır. Ama e, neredeyse bedava olan aloe vera jeli dururken açıkçası e, diğer e, kozmetik ve dermakozmetik ürünlere başvurmak ne kadar doğru? Eğer çok çok ihtiyacınız varsa aloe vera jelinin yanında destekleyici başka bir ürün daha kullanmak istiyorsanız evet, e, bu alternatif olabilir. Ama aloe vera jeli çok kolay ulaşılabilir olması dolayısıyla ve neredeyse bedava olması dolayısıyla benim size ilk tavsiyem ve etkisini gözlemleyeceksiniz. Özellikle dolabınızda e, biraz soğuttuktan sonra kullanırsanız e, muhtemelen bana duacı olacaksınız. Videoyu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz kanalıma abone olup videomu paylaşıp e, kanalıma destek olursanız çok mutlu olurum. Şimdiden hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.